Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okula gitme vlog çekiyorum. Tabi okuldan sonra da devam edeceğim bu videoya. Akşam çekmiştim çantamı hazırlarken. Öyle. Hemen okul giysilerimi geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar, böyle oldum. Nasıl olmuşum sence? Şimdi saçımı yapacağım. Onu da göstereceğim. Bay bay. Arkadaşlar, annem şey yaparken ben de senin oyun seçeceğim oradan. Onu oynayacağım. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıyorum. Adımı yazacağım.
Şöyle birazcık durur musun?
Hı. Ya ben altımı değiştireceğim ya. Önce bu uyduruyormuş. Hayır. Dur, sil. Sil. Ay çok tatlı olmadım arkadaşlar ya. Yeşil olsun kombinimiz. Boş verin.
Biraz kafanı dik tutar mısın?
Bir şey uydurdum.
Dik tut.
Allah'tan. Tamam, sonraki hediyemiz neymiş? Ne? Aa, çok güzel, mutlu. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi annem saçlarımı yapıyor. Yaptıktan sonra hemen size göstereceğim. Bye. Evet arkadaşlar, şöyle oldu saçım. Nasıl olmuş? Arkadaşlar gidiyoruz. Bay bay. Bu videonun şeyinde hemen okuldan sonra çekeceğim ödev vlogunu. Belki çekerim. Belki çekmem. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağımı göstereyim. Evet arkadaşlar, oyuncağım. Nerede o? Çok tatlı ya. Ben bunu çekmiştim herhalde. Arkadaşlar bu arada bunu biliyorsunuz değil mi? Ay. Ne oldu? Hem Yaptık 8 kanalında ona da abone olmayı unutmayın. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar abone olun. Lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi top oynayacağız. Ve işte gol ve bitti. <laughs> Bitti. Demek. Evet, gol. <laughs> Belimi acıttım. Arkadaşlar buradan kendinize bakabilirsiniz. <laughs> Telefon kılıfım nasıl? Evet arkadaşlar, ve videomuzun sonuna geldik. Biraz şöyle çıldıralım bakalım. Gerçek gidiyor telefon. Arkadaşlar nasıl olmuş videom? Görüşürüz. Bye. Ah. Düşüyordum az kalsın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Ben son oturdum. Bay bay. Bay bay.